Bugünkü konumuz tarikatlar ve cemaatler. Peşinden söyleyeyim, çok ciddi bilgi kirliliği olan bir konudan bahsediyoruz. Hani derler ya at izi it izine karışmış diye. Tam olarak öyle bir konu. Bana ne kardeşim, ben bir tarikatten değilim, cemaatten değilim. Atlarla itlerinizi birbirine karışsa bana ne olacak, bana giren çıkan yok ki diyebilirsiniz. Ama maalesef öyle değil. Niçin? Çünkü günümüzde tarikatlar ve cemaatler üzerinden İslam'a ve ehl-i sünnete çok ciddi saldırılar yapılıyor, değil mi? Görüyoruz bunları. O zaman ne yapmamız gerekir? Atların iziyle itlerin izini bir zahmet ayırmamız gerekir, değil mi? Hani atların izi itlerin izi derken şu. Hani bir şiir var ya. O güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Demirin tuncuna insanın piçinde kaldık diye. Evliyaullah'ın binmiş olduğu bir takım atlar var bu yolda. Yani onların bir de izleri var değil mi haritada? Bir de burada başıboş dolaşan itler var. Bunlar bak birbirine karışmış durumda şu anda. Arazi çok karışık durumda. Hangisi atın izi, hangisi itin izi sıkıntı. Bunları temizlemeden konu anlatma şansımız var mı? Yok. Yani maalesef kısaca temizlik şart. Temizlik şart derken bize temizlik nereden gelir?
İmandan.
İmandan gelir değil mi? Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Hatta et-tuğru şatrul iman buyuruyor. Yani temizlik imanın yarısıdır. Bu ne demek? İlla ki el yüz temizliği, ayak temizliği olarak düşünmeyin. Yani gusül aldım temizim. O da var da sadece bununla kısıtlı değildir. Konu anlatımında bile böyledir. Hani bak la ilahe illallah dört kelimeden bahsediyoruz değil mi? Bunun bile yarısı temizlik, yarısı ilimdir. Yani İslam'ın tamamı böyledir. Bak önce bir la ilahe diyorsun, haritayı temizliyorsun. Doğru mu?
Evet.
Yani la ilahe ne demek? Önce bir ilah yok dedin. Ondan sonra ne dedin? İllallah. Ancak Allah var. Önce temizlik, sonra ilim. Anlatabildim mi ne demek istedim? Burada bile bütün İslam böyledir. Çünkü konuda temizlik yapmadan bir şey anlatma şansınız yoktur. Ve buradaki bilgi kirliliği konuşamadım, helak edici olabilir. Onu da peşinden söyleyeyim. Hani bana sorsanız sizin için hangisi daha iyidir mesela? Bilgi kirliliği mi yoksa çevre kirliliği mi sizin için daha kötüdür diye sorsanız ben derim ki çevre kirliliğine takla atın. Niçin? Çevre kirliliği dünyanızı batırır. İmani, itikadi bir noktadaki bir bilgi kirliliği sizin hem dünyanızı hem ahiretinizi batırır. Doğru mu? Mesela ne olur? Bu yolda atların iziyle itlerin izini karıştırırsan Evliyaullah'ın yoluna, hani güzel insanlar o güzel atlara binmişler diye evliyanın bindiği atlar var demiştik ya. Bunların Evliyaullah'ın yoluna itlerin yolu olarak düşünürsen, itlerin yolu olarak konuşursan ne olur? Evliyanın yoluna it muamelesi yaparsan Evliyaullah'a. Men adali veliyen feket azentü bi harbin. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse Allah Zülcelali buyuruyor. Ben de ona harp ilan ederim. Allah Zülcelali bir adama harp ilan ettiyse onun şeyi kalır mı artık? Dünyası ahireti kalır mı?
Kalmaz.
Derbeder ederler. Yani ne dünya ibretlik olursun. Dünyada da ahirette de firavunları, nemrutları biliyorsunuz değil mi? İbretlik. Dünyada da ahirette de derbeder ederler. Peşinden söyleyeyim yani. Ve tarikatlar konusunda o kadar enteresan, o kadar uç söylemler var ki bilgi kirliliğinin boyutunu düşünün. Mesela şöyle bir söylem var.
Efendim tarikatlar günümüzün en büyük milli güvenlik sorunlarından birisidir derler. Bunu sağda solda işte sosyal mecralarda duyarsınız. Bu bir cihetten doğrudur ha, enteresan bir şekilde. Hangi cihetten doğrudur Allah zülcelal nasip ederse anlatırız dilimiz dönerse ama bir cihetten doğru. Şimdi hayır şer skalasında bunu bir değerlendirin. Hani hayır artı 100 hayır, eksi 100 şer. Bunu bu skalada değerlendirin. Milli güvenlik sorunu nasıl bir problem olur sizce?
Eksi 100.
Eksi 100 değil mi? Düşünebiliyor musun yani? Ama şöyle de bir şey var. Şöyle de bir söylem var bak. Evladım bu coğrafyada bak tarikatlar ve cemaat, daha doğrusu tarikatların başındaki Evliyaullah var ya, tarikatten kasıt o hazretlerden geliyor. İşte bu Evliyaullah olmasaydı, tarikatın başındaki büyük zatlar, alim ulemamız, evliyamız olmasaydı bu coğrafyada İslam'ın esamesi de okunmazdı evladım derler. Ulan bu da doğrudur. Peki bunu hayır şer skalasında nereye koyarsınız? Artı 100 eksi 100. Artı 100 değil mi? Ulan birisi eksi 100 de birisi artı 100 de bu nasıl iş? Hani nasıl oluyor? Düşünsene hani atların iziyle itlerin izini karıştırırsan o zaman abi bu mantığa göre İslam en büyük milli güvenlik sorunu çıkıyor. Ya ikisini karıştırırsan değil mi, ne demek istediğimi anlıyorsanız. Hakikaten de böyledir ha. Hani İslam'a baskı yapıldığı zamanlarda alim ulemamız, evliyamızın Allah, kitap, Kur'an, sünnet anlatması olmasaydı biliyorsunuz değil mi? Hocaların başında jandarma beklenilen zamanda hani ayet, hadis, usul, fıkıh, tefsir hepsi yasaktı. Yakın tarihinizi bilin gençler. Bilmezseniz hiçbir şey anlatamayız. Yakın tarihinizi bilin. Bunlar daha yakın tarihte her şeyin yasaklı olduğu zamanlar vardı. Hocaların başında jandarma beklediği zamanlardan, camide hocaların kovalandığı zamanlar vardı ya. O zamanlardan bahsediyoruz. Üç kişi bir araya gelemezsiniz lan denildiği zamanlarda evladım biz de tek tek anlatırız diyen hakikaten evliyamız olmasaydı, bu büyük zatlar, ilim sahibi alim ulemamız, evliyamız olmasaydı İslam'ın da esamesi hakikaten okunmuyor olacaktı. Bu ikisi nasıl aynı anda doğru olur? Düşünebiliyor musunuz fikir, bilgi kirliliğini? Fikir kirliliğini ortamdaki.